Merhabalar, bugün Şehr-i Park projemizdeyiz. Karasu ailesiyle birlikteyiz. Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Ben Ali Karasu, 42 yaşındayım. Organize'de Hasçelik Kablo'da vardiya amiri olarak görev yapmaktayım. İki çocuk babasıyım.
Sizi tanıyalım.
Ben Zeliha Karasu. Ben de 42 yaşındayım. Ev hanımıyım ve iki çocuk annesiyim. Bu kadar.
Kayserili misiniz?
Evet.
Siz?
İncesu, Kayseri, evet.
Kayseri. Şehr-i Park projemizden ev aldınız.
Evet.
Ne zaman aldınız?
10 ay oluyor galiba.
Topraktan bir projeden ev aldınız.
Hı, evet.
Topraktan bir proje almaya nasıl karar verdiniz?
Yani daha uygun oluyordu. O yüzden topraktan almaya karar verdik açıkçası. Uygun olduğu için.
Şöyle söyleyeyim. Biz evi değiştirmeye karar verdik. Aslında böyle bir biraz da birikmişimiz vardı. Değerlendirelim dedik. Böyle bir arayış içerisine girdik. Topraktan olması bizim için şöyle avantaj olacaktı. Hazır oturup dairelere peşin para isteyeceklerdi. Biz topraktan girip biraz taksitli alma şeyimiz, düşüncemiz vardı. Sağ olsun Derya Hanım bize ödeme seçenekleri sundu. Biz de bunların içinde en uygununu seçtik. Böylece karar verdik. Burayı aldık.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
İBF'yi ilk nerede duymuştunuz?
İBF buralarda zaten buralarda oturduğumuz için çok gözümüze çarpıyordu. Açıkçası biraz ben ön yargılıydım. Hani İBF kaliteli şöyle böyle biraz pahalı olur diye ön yargılıydım.
Hı hı.
Sağ olsun girip görünce ödeme planlarında bize uygun şey yapınca biz de karar verdik.
Peki İBF'yi bir yakınınıza tavsiye eder misiniz?
Ederim kesinlikle. <laughs> Ben çok beğendim yani. Beni en çok etkileyen kalitesi oldu zaten.
Hı hı.
Ben eşime dedim ki eğer dedim, yani baktık tabii ki başka yerlere ve en son buraya baktık. Alabiliyorsak bu evi alalım. Almıyorsak ben de o kadar parayı dedim başka bir yere vermeyeceğim. Bir artısı olması lazım kendi evimden dedim.
Tabii.
Kalitesi beni çok etkiledi açık söylemek gerekirse. Kesinlikle tavsiye ederim. Yani kaliteli bir ev almak istiyorlarsa İBF'den almalarını söylerim açıkçası.
Peki neden Şehri Park'ı tercih ettiniz?
Okula yakınlığı, ondan sonra yani bu tarz şeyler böyle yola yakın, tramvaya falan.
Hı hı.
O yüzden burayı tercih ettik. Pazar yerine yakın.
Süper. Peki örnek daire hazır olduktan sonra örnek daireyi gezdiniz.
Evet.
Kafanızda net olarak canlandı. Örnek dairede en çok beğendiğiniz 3 yer neresi oldu?
Balkon benim için sadece balkon.
Sizin için?
Mutfak, balkon, diğer yerler de güzel tabii ama üç yer olarak söyleyecek olursak salonda iyi yani güzel benim için.
Hı hı, süper. Sizin için bir evde olmazsa olmaz neydi? Yani ben ev alırım ama böyle olursa alırım dediğiniz bir şey var mıydı?
Mutfak biraz iyi, büyük yani güzel.
Geniş mutfak istiyordunuz.
Yani
Evet, geniş bir yani genelde bayanların tercihidir geniş mutfak. Böyle ferah ve geniş olması güzel oluyor açıkçası.
Hı hı. Süper.
Siz evi aynı zamanda yatırım için de almış oldunuz. Peki siz aldıktan sonra hala içine oturmadınız. Sanırım 2023'te oturacaksınız.
2023, evet.
Evet.
2023'te oturacaksınız. Aldıktan sonra da daha oturmadan bile değerlendiğini düşünüyor musunuz?
Evet.
Tabii ki.
Yani doğru bir yatırım mı sizce bu?
Doğru, kesinlikle. Şu an olsa ben alamazdım yani.
Doğru bir yatırım, evet.
Değil mi?
Ama zamanında almışım ki çok da iyi etmişim kesinlikle.
Evet. Genelde topraktan ev alırken insanlar tereddüt yaşıyorlar.
Evet.
Ama tabii daha avantajlı oluyor insanlar için.
Ama Derya Hanım o güveni bize verdi nedense. Ben güvendim yani açıkçası ve almaya da karar verdik.
Keşke dediğiniz bir detay var mı evde? Ya şurası da keşke böyle olsaymış dediğiniz.
Yani şey şöyle olabilirdi belki.
Tabii.
Mutfakta küçük bir balkon ama salona büyük bir balkon olsaydı öyle daha uygundu benim için.
Hı hı. Yani iki balkon olsaydı.
İki balkon olması, evet.
Tamam. Onun notunu da alalım. Çünkü yani biz de her gün değişen ve gelişen bir firmayız.
Evet.
Tabii.
Bu notunuzu da aynı şekilde ileteceğim ben ekibe. Peki bir inşaat firması size nasıl güven verir? Siz başka projeleri de gezdiniz. Sadece kalite mi? Yoksa başka şeyler de var mı bunun içinde?
Şimdi Derya Hanım'la konuştuğumuzda bir 44 yıllık bir tecrübeden bahsetti. Daha önce de hiç İBF'den kötü bir dönüş almadığım için yani projelerden, evet, araştırdım.
Araştırdınız.
Sonuçta güvendik, aldık. İyi ki de yapmışız.
Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol.
Ben İBF'den ev aldım çünkü.
Kaliteli.
Sizce?
Avantajlı.
İBF'ye güvendim çünkü.
44 yıllık tecrübe.
Yani öyle aslında, aynen.
Evimde en çok bunu yapmayı seviyorum çünkü.
Balkonda oturup çay içmek.
Harika.
Mutfakta vakit geçirmek de olabilir. Geniş bir mutfakta.
Biraz önce avantajlardan bahsettiniz.
Evet.
Size ödemeyle ilgili nasıl bir avantaj sağlandı?
Ödeme ile ilgili bizden peşin ödemelerde bizim evimiz vardı. Takasa verdik evi ve şu anda kendi evimizde kiracı gibi oturuyoruz. Evimiz teslim olana kadar. Bu imkanı da sundular bize. Sağ olsunlar.
Evet, ben Derya Hanım'a dedim ki ben çıkmak istemiyorum evimden. Eğer dedim bana evime çıkmadan bu işi yapabilirsin alırsanız bu evi alacağım, yoksa almayacağım dedim. Ve Derya Hanım da sağ olsun, benim dediğim gibi yaptı, evden çıkmadım ve <laughs> aynen öyle oldu.
Yani evimize yatırımcı buldu açıkçası.
Şu an kendi evimizde oturuyor oluyoruz açıkçası.
Süper. Sen evi beğendin mi?
Aynen.
En çok neresini beğendin?
Çocuk odası.
Çocuk odasını. Parkta olacakmış ama burada.
Evet.
Parka da gidersin. Sen de beğendin mi?
O biraz alışana kadar.
Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür
Biz teşekkür
Ağzınıza sağlık.
ederiz.
ederiz.
Sağ olun.